Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar, mutlu haftalar ve bol kazançlar dileyerek başlamak istiyorum. Bugün yine sizlerle birlikte başta Bitcoin ve Ethereum olmak üzere sizinle paylaşacağım 5 isimle alakalı temel ve teknik anlamda incelemeler yapmaya çalışacağız. Dünkü videomuzla alakalı bir takım yorumlar geldi. İşte başka kanallar da zannedersem aynı isimlerden bahsetmiş. Arkadaşlar bu isimlerin telif hakkını hiçbir yayıncı, hiçbir kanal almış değildir ki biz bu isimleri daha önceki yayınlarda kendi listelerimizde abonelerimize paylaşmış olduğumuz isimlerdi. Biz bunlarla alakalı hemen hemen birçoğunda sadece güncelleme adı altında yaptık ki yayınlarda da birçoğunu konuştuk. SXP'yi en basit olmak üzere bir önceki videoma bakarak görebilirsiniz. SXP benim 1 dolardan beri konuştuğum bir isim. Keza Ontoloji, Neo, Dash bunları da birçok gruptan, kanaldan önce bizler burada duyurduk. Yani bunun da altını çizmek istiyorum. O yüzden burada herkes aklın yolu birdir. Herkes burada kendi abone kitlesine mümkün mertebe en iyi içerikleri hazırlamaya çalışıyor. Bundan dolayı gerçekten eğer içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz demek istiyorum. Yani bu açıklamayı yapmak durumunda hissettim çünkü artık böyle yani kraldan çok kralcı olan insanları görüyorum. Yani burada herkes iyi bir proje gördüğü zaman paylaşıyor. Ayrıca bu isimler bizim yayınlarda arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Daha önce üzerinde durduğumuz, beğendiğimiz projelerden olduğunu da burada bizim kendi kitlemiz biliyor. Başkasını da biliyor olmasına gerek yok. Bizim buraya gelene kadar, şu pozisyona gelene kadar niçin bizim bu pozisyona geldiğimizi geçmiş videolarımızda vermiş olduğumuz isimlerden çok net bir şekilde görebilirsiniz. Dün Ontology Gas'te %200'e yakın yükseliş oldu. Yani Ontology Gas ismini belki sorsanız kimsenin çoğusunun bilmediği bir isimken Ontology Gas'le alakalı biz alkışlayarak videoda analiz veriyorduk ya. Böyle bir durum söz konusu. Neyse videomuza şöyle bir CoinGecko verileriyle başlayalım isterseniz. CoinGecko verilerine şöyle bir göz attığım takdirde piyasa değerimizin 1 trilyon 780 milyar dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz ve %1,5'luk bir düşüş kaydedilmiş dünden bugüne ve 24 saatlik hacimde 250 milyar dolar seviyelerinde geziyor ve şu anda CoinGecko verilerine göre Bitcoin'in buradaki dominansı, hakimiyeti %60 olarak gösterilmiş. Şu anda Bitcoin'in piyasa değerinin 1 trilyon 66 milyar dolar seviyelerinde gezdiğini de çok net bir şekilde görebiliyoruz ve Bitcoin'in 24 saatlik hacmi de 71 milyar dolar seviyelerinde hareket ediyor diyerek şöyle bir teknik analiz kısmına geçmek istiyorum. Teknik analize şöyle bir göz attığım takdirde burada istediğimiz durum oluştu. Dün gece yayınında burada hiç kimse yayında değilken herkes ya evlerinde mışıl mışıl uyuyorken bizler burada destek olmaya çalıştık. Tabii uyuyanlar için de bir şey söyleyemeyiz. Herkes burada kendi tecrübesi ve kendi bakış açısına göre Trade ediyor ve bir kitleye hitap ediyor. Biz burada gece yayınında bu seviyelerin üzerine kırılımların tehlikeli olabileceğini söylemiştik. 62-56 seviyelerin, ancak buralardan geri döndü. Buralardan geri döndüğünde ilk destek alabileceğini düşündüğümüz nokta şu anda 62.04 noktası. Bu noktalardan destek alırsa yükselişine tekrar devam ederek ilk etapta 62.43-62.56 aralığını deneyebilir. Ancak bizim burada istediğimiz tablo ilk etapta 62.04, daha sonra 61.96 seviyelerinin aşağı yönlü kırılması ve burada 61.79 seviyesinin de aşağıya doğru kırılıp kapanmasının gelmesini görmek istiyoruz. Çünkü böyle bir durumda dominans hızlı bir şekilde 61.42 ve 61.20 seviyelerine doğru geri çekilecektir. Eğer buraların da altına düşerse burada ilk etapta destek olarak dominans, özür diliyorum, burada Fibonacci seviyesini takip edeceğiz. 61 seviyesini. Burada aşağı yönlü kırılırsa burada tek trend hattımız kalıyor. 60.5 seviyeleri ortalama olarak. Buraların da aşağı yönlü kırılması artık bir alt sezonu başlatabilir diye düşünüyorum. Burada iyi takip etmek gerekiyor. Peki diğer senaryoda nasıl olur? Eğer 62.56 üzerine bizler kapanışlar görmeye devam edersek dominans üzerinde, bundan sonraki seviyelerimiz 62.92, 63.03 ve 63.30 seviyeleri olacaktır. Buraların yukarısına gelen kırılımlar direkt olarak bizi buradaki trend alanına doğru götürebilir. Bu alanda 64.50 seviyesinde şu an itibariyle gözüküyor demek istiyorum. Dominansı şöyle geçelim. Değerli arkadaşlar, şimdi Bitcoin grafiğine geçtiğimiz zaman size birkaç önemli veriden bahsedeceğim. Şimdi burada RSI'de ilk etapta uyumsuzluk geldiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani şu alanda RSI'da bir uyumsuzluk gözüküyor. Bu alan neresi? Ortalama olarak şu alan 4 saatlik grafikte burada bir uyumsuzluk söz konusu. Burada temkinli olmakta fayda var. Bu kesin düşecek anlamına gelmiyor ama ilk etapta 57.500 üzerinde kapanışlar, hatta daha böyle sağlam olması için 58.000 ve üzeri kapanışlar görmeye başlarsak burada RSI'deki düzelmede yukarı yönlü, RSI'deki uyumsuzluk da özür diliyorum, yukarı yönlü bozulacaktır. Burada yükselişine Bitcoin devam edebilir ancak bu uyumsuzluk şu anda bize bir düşüş hareketinin gelebileceğini gösteriyor. Çünkü neden? Şöyle bir RSI'yi kapatıp MACD'yi açtığımda da görüntü aslında çok farklı değil. MACD'de de burada bir uyumsuzluk söz konusu. MACD'deki uyumsuzluk ise şöyle göstermek gerekirse şuradan hemen göstereyim size. MACD'deki uyumsuzluk ise şu şekilde gözüküyor, şu an gözümüze çarpıyor. Şimdi baktığımız zaman hatta şöyle MACD'yi biraz kaldırayım. Çok net bir şekilde gözüksün. Burada MACD'de de bir uyumsuzluk var. Burada MACD'deki uyumsuzluk içinde burada 1770 seviyesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle bir 1800 seviyesini MACD'de yukarı yönlü kırarsak burada artık uyumsuzluk olumlu olarak düzelecektir. 1820 üzeri yükselişine burada Bitcoin devam edebilecektir. Ama şu anki pozisyonda MACD'de ve RSI'de uyumsuzluk olduğunu bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bunlar düşüşü getirebilecek olan aslında veriler teknik anlamda dikkatli bir şekilde ilgili alanları takip etmek gerekiyor. Şu anda Bitcoin fiyatına da bakacak olursak eğer buradan geri çekilmeler başlarsa 55.950 seviyesi çok önemli.
Buraların altında gelecek kapanışlar bizi 54.500 seviyelerine kadar geri çektirebilir. Yani geri çekilme görebiliriz. Eğer buraların da altında kapanışlar gelmeye başlarsa 52.200 ile 51.400 dolar arasında, 51.300 dolar diyelim arasında bir noktaya doğru geri çekilme görebileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Bununla birlikte bu seviyelerde aşağı yönlü kırılırsa 49.700 ve 49.000 dolar aralığına doğru geri gelebileceğimizi düşünüyorum. Buradaki şu anki istatistikler bize bunu söylüyor. Yükseliş için 58.000 üzeri kapanışlar biraz daha garanti olacaktır. 57.500-58.000 aralığında 4 saatlik veya günlük kapanışlar gelirse burada yükseliş hareketi devam edebilir diye düşünüyorum Bitcoin bazında. Ve geçmek istiyorum Bitcoin için ikinci grafiğimiz olan trend bazlı grafiğe. Trend bazlı grafikte de şu anda 57.000, aslında buradaki şu seviyede çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şu seviyenin üzerinde kapanışlar çok daha iyi olur diye düşünüyorum. 57.760.000 aralığında. Buralarda kapanışlar geldikçe Bitcoin'de yukarı yönlü hareketler devam edebilir diye düşünüyorum. Ama buraların üzerinde kapatamazsa bir düzeltme başlayabilir Bitcoin'de açıkçası. Çünkü Mart ayında işte DXY endeksinde alım sinyalleri, Euro dolarda satım sinyalleri, S&P'de satım sinyalleri falan gelmeye başladı aylık bazda. Bunlar hoş görüntüler değil. Yani bunlar düşmeye başlarsa ben Bitcoin'in de bunlarla birlikte korel olarak bir düzeltme yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama genel perspektif olarak herkesle birlikte benim de düşüncelerim aynı. Önce bir Bitcoin'den zirve nokta, ardından da bir altcoin rallisini ben de herkes gibi beklediğimi söylemek istiyorum diyerek şöyle bir Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktıktan sonra da dilerseniz şöyle bir net olarak vereceğim isimlere teknik ve temel anlamda geçmek istiyorum. Ethereum dolara baktığım takdirde de buradaki gelen iğneyi görebiliyorsunuz. Çok enteresan bir iğne. Bu iğneden sonra Ethereum'da bir toparlama hareketi başladı. Ama Ethereum'da ilk etapta 1980 ve ardından da 2050 dolar üzerinde aslında burada bir kapatma görmek, daha doğrusu 2040 dolar diyelim üzerinde bir kapatma görmek Ethereum'un yükseliş hareketini başlatmasına yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Eğer aşağı yönlü de gelecekse destek seviyeleri 1920 dolar, 1900 dolar ve 1820 dolar seviyeleri olacaktır. Bunun bilgisini sizinle paylaşmak istiyorum. Bitcoin paritesinden bakalım. Bitcoin paritesi de şu anda bu alanda destek almış gibi gözüküyor. Dün yayında vermiş olduğumuz alanda. Eğer buradan yükselecekse 34.900 seviyesini yukarı kırmasıyla birlikte önündeki hedefler 35.000, daha doğrusu 36.000, 36.320, 36.600 seviyeleri ve burada son olarak 36.900 seviyeleri direnç olarak çalışacaktır. Burada sıkışmış bir görüntü var. Yani bu üç noktada iyi direnç noktaları ve destek noktaları aslında. Buraları yukarı yönlü kırması 37.700 seviyelerini getirir. Tabi buraların da yukarı yönlü kırılmasıyla 39.400 ve 42.000 hareketlerini Ethereum'da görmek mümkün.
Ethereum'un da bence Bitcoin paritesinde asıl yükselişi gerçekleştireceği noktanın ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir 4 saatlik grafikte baktığımda şu noktada Ethereum buranın üzerinde kapanırsa 45.600 seviyesinin Ethereum'la Bitcoin paritesinde iyi bir döneme girilebileceğini açıkçası düşünüyorum diyerek şöyle bir size vereceğim isimlerden ilkine başlamak istiyorum. Şuradan da bakalım direkt hemen. İlk vereceğim isim IconX. Bunları iyi bakın arkadaşlar. Farklı bir sayfada görürse yine altta yorum olarak yazarsınız. Bunu o sayfadan görmüşsün, bu sayfadan görmüşsün. İyi bakın, yine yazarsınız. Çünkü daha önce de vermiştik bunu, hemen ispat ederim size. Hiç sıkıntı yok. IconX'teki şu anda görüntü IconX 2 dolar. IconX benim sevdiğim bir proje. Çünkü neden? Burada şimdi size ratinglerini de göstereceğim. IconX bu zamana kadar en yüksek 12,5 doları görmüş olan bir isim. Yani bu kadar potansiyeli yüksek olan bir isim şu anda 2 dolarda ve 12,5 dolar seviyelerinden buralara gelmiş. Ben güzel bir fırsat olduğunu açıkçası düşünüyorum. Olur veya olmaz. Belki hiç yükselmeyecek. Bunu bilemeyiz. Ama ben iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebini şimdi size göstereceğim. Bunun birinci sebebi dolaşımdaki arzı 600 milyon ve toplam arzı 800,5 milyon olarak gözüküyor. Burada iyi bir aslında dolaşımdaki arzı toplam arzının yarısını geçmiş durumda. Önemli bir veri olarak gözüküyor. Buradan rating kısmına hemen şöyle bir gelmek istiyorum isterseniz. Şuradan hemen rating kısmına gelelim. IconX'i buradan araştırmak istiyorum. Buradan şöyle şu listeden bakacağım. Özür diliyorum, simetri üzerinden değil. Biz ne araştırma yaptığımız şeyler ortada değerli arkadaşlar. Buradan IconX'i araştırmak istiyorum. IconX'i araştırdığım zaman takımının 3 barlık puanlamadan 2,5, projesinin 3 barlık puandan 2,5 ve ekosisteminin 1,5 puan aldığını görüyorum ve stabil bir görüntü sergilediğini görüyorum ama 3 tane B bildiğiniz üzere benim videolarımdan biliyorsunuzdur. İyi bir puan anlamına gelen bir puan aldığını da burada IconX'in görebiliyorum. O yüzden temel anlamda da IconX'teki görüntü bence güzel olarak duruyor. Buradan tekrar yine şu ratinglerini kontrol etmekte fayda var. Burada bir görüntüsünün sağlıklı olup olmadığına bakalım. Fundamental Crypto Asset Score'dan. Buradan tekrar göz gezdirelim. Yalnız bu veri herhalde yüklenmeyecek. Video çok uzamasın diye geçiyorum ama iyi bir puan aldığını burada gerçekten size söyleyebilirim. Ben daha önce baktığım için. Direkt olarak şöyle sosyal medya hesaplarına bakalım. Sosyal medya hesaplarına baktığımız zaman IconX'in aktif olarak sosyal medya hesaplarını kullandığını görebiliyoruz. 19 saat önce bir burada gönderi paylaşılmış. Burada yine 19 Şubat'ta bir gönderisi var. Yani aktif olarak açıkçası kullanılıyor ve şu anda şöyle bir web sitesini gösterdikten sonra size güzel bir haber vermek istiyorum IconX ile alakalı. IconX'in web sitesini şöyle bir açıp Türkçe'ye çevirdiğim zaman, şöyle bir Türkçe'ye çevireyim ben. Icon merkezi olmayan uygulamalar ki bu kilit bir kelime aslında ve birlikte çalışılabilirlik için bir blok zinciri protokolüdür diyor. Seul hükümeti Samsung, Lean ve dünyanın en büyük şirketlerini içeren Icon ağına katılın diyor. Samsung'la birlikte bir işbirliği içerisinde olduklarını söylüyorlar. Buradan hakkında daha detaylı araştırma yapabileceğinizi düşünüyorum. Icon'un web sitesi bu şekilde gerçekten gayet estetik bir görüntüye ve görünüme sahip olduğunu bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum ve şöyle bir CoinMarketCal'dan IconX'in hakkındaki haberlere baktığım zaman 31 Mart'ta bir DeFi Launchpad projesinin olduğunu görebiliyorum. Bunun da detaylarını içerisine gerek görebilirsiniz. Bu da 31 Mart'ta aslında fiyatı tetikleyebilecek bir haber olarak burada gözümüze çarpıyor IconX bazında. Icon'un ben güzel bir proje olduğunu düşünüyorum ve kendimde de var. Bunu zaten abonelerim çok iyi biliyorlar demek istiyorum. Icon'u burada geçiyorum. İkinci ismimiz 0x. Daha doğrusu şöyle bir ikona bir aslında teknik anlamda da bakalım, sonra geçelim. IconX'i geçeceksek de. Teknik anlamda da şu anki görüntüsü şu. Şöyle bir haftalıktan bakmak istiyorum. Haftalık grafikte şu anda ikon buradaki Tobo formasyonun yukarısına kapatmış durumda ama çok uzun bir iğne attı. Burada 0.618 seviyesinden geri döndü. Bence şu anda eğer burada 2770 seviyesi üzerinde kalmaya devam ederse ben ikondaki yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Gerçi şu mum çok güzel bir mum değil. Yani iğnesi uzun bir mum ama yine de 2770 buradaki kritik seviye altına düşmedikçe IconX yükselişine devam edecektir. Uzun vadedeki potansiyeli de mesela burada 3615 Satoshi, buradaki 0.5 seviyesine bile baksanız 50.000 Satoshi, yani ortalama 10 kattan fazla bir kar potansiyeli bulundurduğunu bilmekte fayda var IconX'in. Gelir veya gelemez, bunu zaman gösterecek ama Icon'un ben uzun vadede de aslında güzel bir proje olduğunu düşünenlerdenim. Kendimde de bu yüzden bulunduruyorum. Direkt ikonu geçiyorum. İkinci ismimiz 0x arkadaşlar. 0x de benim çok sevdiğim bir proje. Bunun sebebi de şu. 1 milyon tane toplam ve maksimum arzının 1 milyar özür diliyorum, toplam ve maksimum arzının 750 milyon tanesi şu an %75'i dolaşımda ve şöyle bir reytinglerine aslında buradan bakacak olursak, bu siteyi de niye kapattım bilmiyorum. Şuradan bir reytinglerini de size hemen göstermek istiyorum. Icon'un özür diliyorum, 0x'in reytingleri şu şekilde. Şöyle bir aratalım buradan. 0x'te de şu anda yine aynı şekilde ikona benzer bir puan olduğunu görüyoruz. 3 tane B puan almış. Projesi 2,5 puan, ekosistemi ve takımı 2 puan olarak gözüküyor ve stabil bir görüntü çizdiğini burada söylemekte fayda var. Şimdi tekrar 0x'e dönecek olursak 0x'teki görüntü şu şekilde. Buradan sosyal medya platformlarına baktığımız zaman 18 Şubat'ta bir 3 gönderi paylaştıklarını, hatta 4-5 gönderi paylaştıklarını görebiliyorsunuz. Yani sosyal medyayı da açıkçası aktif olarak kullanan bir proje olarak burada gözümüze çarpıyor ve burada 870 puan, 1000 üzerinden 870 puan aldığını 0x'in çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ve burada overview'a baktığımız zaman 0x'in vakti zamanında 3 dolara yakın 2,5 dolar seviyesinde olduğunu görebiliyoruz ve şu anda kendisi 1,5 dolar seviyesinde duruyor. Şöyle bir temel anlamda devam edecek olursak 0x'in web sitesi şu şekilde, DeFi projesi olduğunu söylüyor ki zaten buradan baktığımızda da bir DeFi projesi ve merkeziyeti olmayan, merkezi olmayan bir borsa altyapısı olduğunu biz de görebiliriz. Bir DAO ürünü aynı zamanda. Bunun yanı sıra böyle baktığımız zaman ZeroX'in aslında güzel bir web sitesi olduğunu burada söylemekte fayda var ve bunlar da işbirliği yaptığı isimler olduğunu burada görebiliyoruz. Burada hakkında birçok veriye daha aslında burada Türkçe'ye çevirerek bakabiliriz diye düşünüyorum. Burada sizler de bakabilirsiniz. Ben çok fazla burada açıkçası üzerinde kalmak istemiyorum. Çünkü 5 tane isim vereceğim. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Burada güzel bir ürün olduğunu açıkçası burada görmekte fayda var ZeroX'in. Şöyle bir ZeroX'e teknik anlamda bakalım isterseniz. Şöyle bir teknik anlamda şunu açıp hemen ZeroX'i buradan getireyim ekranımıza. ZeroX'te şöyle bir teknik anlamda bakacak olursak şöyle bir baktığımızda ZeroX'e şöyle bir öncelikle şu anki görüntüsünü inceleyelim. Şöyle bir haftalık grafiğe almak istiyorum. Haftalık grafikte buradaki şu 0.382 noktasının çok kilit bir nokta olduğunu söylemiştik yayınlarımızda. Buranın üzerine kapanışların ZeroX'i sert bir şekilde fiyatlayabileceğini söylemiştik. Ancak buranın üzerinde bir kapanış gelmeden buradan reddedilerek tam 0.236 seviyesine döndü. Şimdi burayı aşağı yönlü kırarsa 2704 seviyesini ilk takip edeceğimiz destek seviyesi 2326 ve 2200 seviyesi olacaktır. Daha doğrusu 2150 seviyesi. Buralardan da geri dönüş olursa ilk burada aslında izleyeceğimiz nokta sadece 3731 seviyesi olacaktır. Buraların yukarısında kapanışlar ZeroX'te sert fiyatlanmaları beraberinde getirebilir diye düşünüyorum. Ve şöyle bir geriye doğru çektiğim zaman ZeroX şu anda 2738 Satoshi ve şurada baktığımız zaman 2000 Satoshi, yani yaklaşık olarak burada 7,5 katlık bir kar oranı aslında ZeroX için duruyor. 7,5-8 kata tekabül eden bir kar marjı burada duruyor Bitcoin paritesinde. Buraya gelip gelemeyeceğini bilemeyiz ancak ben ZeroX'in güzel bir isim olduğunu düşünüyorum. Bu boğa koşusunda gerçekten yükseliş yapabilecek isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Özellikle DeFi projesi olduğundan dolayı ZeroX burada güzel bir isim diyerek ZeroX'i de geçmek istiyorum isterseniz. Buradaki üçüncü ismim CRO, Crypto.com Coin. Belki hatırlayanlar vardır. Bundan daha önceki videolarımda ben yine CRO'dan bahsetmiştim ve yükselebileceğini düşündüğümden de açıkçası teknik anlamda bahsetmiştim videomuzda ve o günden bu yana teknik anlamda da bir yükseliş gerçekleştirdi. CRO bildiğiniz üzere Crypto.com borsasının ve cüzdanının kendine ait bir token'ı. Şu anda baktığımız zaman dolaşımdaki arzı 24 milyar adet olarak gözüküyor ve toplam arzı 100 milyar adet. Şu anda reytinglerine şöyle baktığım zaman CRO'nun buradan bir veri çıkacak mı karşımıza? Önce buna bakalım. Crypto.com iyi bir gerçekten borsa ve cüzdan olduğunu düşünüyorum. Ben vakti zamanında kullanmıştım. Çok da güzel kampanya yapıyorlar. CRO'nun şu anda fiyatı 14 cent civarlarında dolaşıyor ve şöyle bir baktığım takdirde de all time high seviyesinin 20 cent civarlarında olduğunu düşünüyorum. Olduğunu görüyorum daha doğrusu. Şu anda 14 cent civarlarında olan bir fiyat var CRO'nun. Ben bundan sonraki süreçte fiyatlanabileceğini açıkçası düşünüyorum. Şöyle bir sosyal medya platformlarına da bakalım. Crypto.com zaten anlık olarak, yani her gün neredeyse 23 saat önce mesela, ondan önceki paylaşımı da 20 Şubat'ta yapılmış. Aktif bir şekilde sosyal medyayı kullanan bir exchange ve wallet aslında şirketi.
Şöyle bir web sitesine baktığımız zaman da zaten Crypto.com chain'i ve Crypto.com, yani bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çünkü reklamları çok fazlaca döndü ve gerçekten ben kaliteli bir proje olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Crypto.com güzel bir isim olduğunu düşünüyorum açıkçası. Burada bir MCO ile CRO'yu birleştirme projeleri vardı. Onunla alakalı en sonki durum neydi onu tam hatırlamıyorum ama ben burada CRO'dan vakti zamanında para kazanmıştım ve sonra düşüşe geçtikten sonra aslında Crypto.com'daki bütün aslındaki kendi cüzdanımı boşaltmıştım ama şu anda teknik anlamda tekrar buralardan bir dönüş sinyali verdiği için sizinle paylaşmak istedim. Şöyle bir CRO'ya teknik anlamda bakacak olursak ortalama şuradaki M geldikten sonra kırılım ve onaydan sonra şu seviyelerde ben CRO'dan çıkmıştım. Buraya sert bir düşüş geldi ama burada şu andaki görüntü bir W gelmiş ve üzerinde onayı geliyor gibi bir görüntü var haftalıkta. Yani buralarda kapatması ihtimaliyle Crypto.com öncelikle 411 Satoshi, daha sonra da burada 851 seviyesine gidebilir ki buradaki asıl potansiyelinin 1577 olduğunu düşünürsek burada ortalama 6.5-7x'lik bir potansiyel olduğunu CRO'da bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ben Crypto.com'u da seviyorum ve buradaki görüntüsüyle birlikte gerçekten listeme girebilecek isimlerden biri oldu CRO. O yüzden bu ismi de takip etmenizi tavsiye ediyorum. Zaten yatırım tavsiyesi olarak vermiyoruz biliyorsunuz. Daha sonra neyse CRO'yu da geçtikten sonra bir sonraki ismimiz olan NEM'e geçelim. Zaten NEM'i bilmeyen yoktur. Yani NEM büyük bir isim, çok köklü bir isim. Yani bir önceki rallide de o ralliden bildiğimiz bir isim daha doğrusu. NEM köklü bir isim. O yüzden NEM'i de bu listeye almak istedim. NEM'in şu anda 8 milyar 999 milyon 999 bin 999, yani 9 milyar değil. Böyle bir adette maksimum ve total supply'si var ve bunların hepsi şu anda dolaşımda gözüküyor. NEM vakti zamanında şöyle baktığımız zaman 2 dolarmış. Şu anda 53 cent civarlarında geziyor ve NEM'in ben burada iyi bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çünkü şöyle şuraya yazdığım zaman NEM'i bakıyorum şuraya. Projesi 3 üzerinden 2,5 puan, ekosistemi 2'ye yakın bir puan ve takımı 2 puan almış. 3 tane B puanlamasıyla birlikte burada gözüküyor ve stabil bir görüntüsü var. Eğer bir yükseliş gelecekse, altcoin yükselişi, bir boğa gelecekse ben burada NEM'in de yükselecek isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şöyle NEM'e bir teknik anlamda bakalım. NEM'e teknik anlamda baktığımız zaman 861 seviyelerinde bir direnç noktası önceden olduğunu ve şu anda bunun üzerine çıktığını görüyoruz. Buralarda kalması durumu da hedefinin ilk etapta 1175 seviyesi olduğunu görebiliyorum. Buraların da üzerinde kalırsa 1336 seviyesine kadar net bir yükseliş NEM'de görebiliriz. NEM'deki orta uzundaki beklenti ne olabilir? Şu anda 927 Satoshi'de NEM. Ortalama olarak şuradan bir Fibonacci ile bakalım NEM'e isterseniz. Fibonacci bize ortalama bir rakam verecektir. Bir tahmin yapabiliriz boğa sezonunda ne kadara gelebileceği yönünde. Yani ortalama burada 0.5 seviyesine dahi gelse burada ortalama olarak 3x'lik bir fırsat sunuyor ki tabi burada 0.786 noktasına kadar gelirse burada ortalama olarak yaklaşık Ne kadar ediyor? Ortalama 4x falan yapıyor Bitcoin paritesinde. NEM de burada güzel bir isim olduğunu düşünüyorum. Değerlendirilebilir isimlerden bir tanesi gibi duruyor NEM. Bu da NEM'in kendi sitesi zaten. Bunu isterseniz sizler de okuyabiliyorsunuz. Burada Türkçe'ye çevirerek net olarak hangi iş için kullanıldığını, hangi platforma çıktığını NEM'in görebilirsiniz. Burada anlaşma yaptıkları isimler, işte kendi yatırımcılarını falan listelemişler. Bunları da inceleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra baktığım zaman NEM'in burada bir haberi var mı diye bakıyorum. NEM'in burada bir 28 Şubat'ta Symbol Snapshot Launch'u var. Bu da eğer piyasa el verirse fiyatlandırabilecek bir <clears throat> bilgi olduğunu düşünüyorum NEM'i. Bu haberin ve bilginin de detaylarını yine üzerine tıklayarak ve Türkçe'ye çevirerek şu şekilde okuyabilirsiniz. Göstereceğim sadece. Şöyle bir şuradan Türkçe'ye çevir dersiniz. Buradan detayına bakarsınız. Yani ne için yapılmak, ne için yapılacak, nasıl olacak? Burada detaylarına ulaşabiliyorsunuz. Google'dan da aratabilirsiniz. NEM bu şekilde bir isim gibi duruyor şu anda. NEM'i de geçmek istiyorum ve son ismim IOTA. IOTA'yı zaten ne kadar çok sevdiğimi abonelerim çok iyi bilirler. Yayınlarda da böyle hakkında inceleme yapmaya başlamadan önce IOTA benim çok sevdiğim bir isim diyerek başlıyorum. Şimdi IOTA'nın madem bu ekranımız açık, önce haberlerden bakalım. IOTA'nın önünde 24 Şubat'ta bir Alvarium Demonstration diye bir haberi var. Alvarium projesine dair olacak. Bununla alakalı bir eğer piyasa el verirse fiyatlanma olabilir. Onun haricinde 31 Mart'ta Chrysalis 2.0 güncellemesi var. 31 Mart'ta yine Firefly Wallet güncellemesi var. Çeşitli şekilde burada güncellemeleri olduğunu görebiliyoruz açıkçası IOTA'nın. Burada IOTA'yı fiyatlandırabilecek aslında haber burada söz konusu olduğunu düşünüyorum ben IOTA bazında. O yüzden IOTA'nın şöyle bir temel analizine geçecek olursak IOTA şu anda 1,5 dolar civarlarında geziyor. IOTA'nın toplam arzı 2 milyar adet ve bunun tamamı 2 milyar 780 milyon adet ve bunun tamamının sirkülasyonda olduğunu görebiliyoruz buradaki görüntüden. Ve şu anda all time high seviyesi de 5 dolar 70 sent civarında. Yani ortalama olarak all time high seviyesine bile gitse 4x yapabilecek isimlerden bir tanesi buradaki görüntüye göre. Ve şöyle bir IOTA'nın teknik anlamda grafiğine bakacak olursak IOTA aslında çok güzel bir görüntüsü olan isim. Şu anda 2464 Satoshi. Buradaki geleceği nokta 28.000, yani ortalama 10x'lik gibi bir fırsatı da IOTA burada bize sunabiliyor bu boğa koşusu için. IOTA'nın da ben burada güzel bir isim olabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir teknik anlamda inceleyecek olursak da IOTA'da burada bir şuradaki Fibonacci seviyesi aslında güzel bir destek ve direnç noktasıymış. Buraların yukarısına çok sert bir kırılım geldi IOTA'dan ve şu anda burada 2425 seviyesinin üzerinde kalmaya çalışıyor. Buraların üzerinde kaldıkça bir sonraki hedefi 2660 ve 2800 seviyeleri olacaktır. Asıl yükseliş ise bence buradaki şu seviyeyi geçmesiyle IOTA'nın başlayacaktır. Asıl yükselişi burada 3578 üzeri kapanışlarla IOTA yapacaktır diye düşünüyorum. Burada 2800, 2900 ve 2940 seviyeleri önemli direnç noktaları IOTA için. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Geriye dönük olarak da burada düşecekse de eğer IOTA 2425, 2335, 2172 ve 2014 seviyelerini geriye doğru takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Buranın da altında kapatırsa zaten burada 1950 ve daha sonra 1695 seviyesinin destek olarak çalışabileceğini bekleyebiliriz IOTA için. IOTA'dan benim bu boğa koşusunda açıkçası beklentim büyük. Benim sevdiğim isimlerden bir tanesi. İyi bir proje. IOTA şöyle de şuradan da bakalım puanına. Konuşamadım bir an. IOTA burada B puan almış. Takımı 2,5 puan, projesi 1,5 puan ve ekosistemi 1,5 puan olan bir stabil görüntü çiziyor. IOTA'nın da ben yükseliş yapabilecek isimlerden biri olduğunu düşünüyorum diyerek videonun burada sonuna gelmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz demek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.